It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. No, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world is calling you, can you hear them?
Hepinize selam. Ne yapıyorsunuz? Uzun süre video gelmiyordu. Özlemişsinizdir diye bir video çekiyorum. Zaten çekecek ama yani boş ver. Arkadaşlar okul ne yapıyorsunuz? Ben de işte Bedwars oynuyorum. Yani Bedwars devam. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Okullar açılıyor. Uzun süre video gelmeyebilir arkadaşlar. Maalesef. Ya okullar niye açılıyor? Aha, yünler neyse, yünleri güzelmiş. Bu şey Pekin. Abi yünleri değiştirmiş ama yani değiştirmemiş ama yani işte sizden anladın yani. Bakın rengini. Neyse, anlayan anladı arkadaşlar. Çünkü renk tonu değiştirmiş adam, anladınız? Renk tonu değiştirmiş yani. Ama yünü de değiştirseydi çok güzel. Oo, Gri Bey ne yapıyorsunuz? Selamlar. Bir şey yapayım mı? Düşerim ben. Arkadaşlar ben bir şey yapar hep düşüyorum. Hadi lan yukarı çıkma challenge. Oo iyi. Öldü. <laughs> Beceriksiz. Öldü demeyelim de arkadaşlar yani. O bize de gelecek o. Bize de. Arkadaşlar. Ne oldu bana orada? Ne oldu bana? Adam orada ölmeye başladı. Adam blok makrosu ama yani lobiye dön, lobiye dön. Lobiye dönemedik. Adam blok makrosunu söyleyeyim ben. Normal makro. Ay normal makro da var galiba. Galiba normal makro da var. Tamam o kimdi? Kanka o kimdi şimdi ya? Neyse. Aslında Skywars pek. Şimdi Skywars'a girelim. Ben orada Bedwars'a girmeyecektim aslında arkadaşlar. Ne giyecektim? Skywars. Hadi hadi. Ama ya ben Shader kullanıyorum. Neyse. Ben Shader kullanmıyorum. Shader güzel bir şey ama sevmiyorum. Yani bir seviyorum, bir sevmiyorum. Değişik bir şey arkadaşlar. Siz anladınız. Anlayan anladı. Ben anladım öyle. Oha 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 oha. Arkadaşlar ben niye böyle shader mı kullanıyorum? Ha, varsayılanı kullanıyorum. Pardon.
Abi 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 abi. Hadi hadi abi. Ay! Orada ya arkadaşlar adamın şey güzel ya. Şey güzel yani. İşte kılıcı güzel arkadaşlar yani. Aklıma geldi aklıma. Neyse neyse neyse. Benim bulduğumdan bulduk işte. Ben kapalı yapacağım da öyle oynayamıyorum yani. Oh, tamam, o da oldu. Aa. Neyse ilk defa elmas kılıç gören çocuk gibi davranmayacağım. Ben çocuk muyum? Cevabı hayır. Yani aynen. Aynen. Ben 16 yaşında değilim. Kaç yaşındayım? 13 değil, 12 12 12. 12 12 12. Arkadaşlar görüyorsunuz hakiki. Abim sen otomat mısın? Neyse arkadaşlar Skywars'a pro ama adamlar makro açıyor. Makro basayım mı? Aa. Makro basayım istiyorsunuz mu makro? Makro istiyorsunuz mu? Basayım mı? Var bende çünkü. Ama kullanmıyorum. Niye kullanmıyor öyle? Seni çaren görmez. Söyleyeyim mi? Niye kullanmıyor öyle? Tabii ki insanın hakkını girdiğimiz için kullanmıyor öyle. O yüzden makro kötüdür. Arkadaşlar siz sakın sakın kullanmayın. Oo, en sevdiğim harita çıktı. Yerler. Oh! Oh, yaptım! Oha, adamın ne kadar canı var. Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Öldüreceğim seni. Gel la buraya. Arkadaşlar gördünüz mü? Pro oynuyoruz. Pro pro proyuz abi. Proyuz proyuz. Pro pro. Proyuz. Aynen proyuz. <gasps> Abi ama sen arkalama yani. Arkalama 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 arkalama. No no no.
Şey arkadaşlar internet gitti yani. İnternet gitti arkadaşlar ya. İnternet gidiyor bende böyle. Bizim internet kötü ya. İşte gidiyor gidiyor. Bazen video genelde video da gidiyor ya nedense. Onu ben de bilmiyorum yani nasıl. İşte arkadaşlar video da gidiyor nedense. Sorunu ne acaba? Aa. Skywars pek de oynuyor. Lan ne oluyor oğlum, ben ne yaptım abi işte. Niye böyle konuşuyor? Ben hiç böyle niye konuştuğumu bilmiyorum. Ama arkadaşlar bizim burada ortaya gitmemize gerek yok. Niye biliyor musunuz? Bakın. Siz yani bu Super Mario haritasında var sadece. Mesela siz ortaya gitmeyin sakın burada. Güzel eşyalar çıkarsa gitmeyin bence. Bakın böyle böyle geliyoruz. Böyle geliyoruz. Böyle geldikten sonra chest plate hariç her şeyi değiştirdik yani. Gördünüz mü? Yani oğlum işte ben size diyorum. Gitmeyin. Gitmeyin diye. Gel buraya. Adam elmas kılıç çıkmış arkadaşlar. Bir de blok mu bu? Aa! Adam bizi kesecek zaten ama hemen. Adam abicim boşuna kullandın şeyi boşuna kullandın. Aa, abi sen bro musun? Sen bro musun? Bro musun ha? Bro musun sen? Bro musun ha? Ha bro musun ha? Ha? Ha bro musun? Ha? Cevap versene. Aa, ben işlemiyor ama yani. Daha beni işlemez. Daha beni işlemez arkadaşlar. Niye? Çünkü biz proyuz. Aa, adam bunu almış biliyormuş. Gerçi almamış. Almış galiba. Hehe, enayi gelmiş buraya. Enayi gerçekten. Neyse şöyle kovamızı atalım. Ne yapalım? O benim bir tane daha formum var. Aa, ne yapayım? Neyse. Şimdi dağıtacağım konuyu. Abi ama yani. Ama bu video neyse. Ne yapıyorsunuz? Tamam geldim. Bu kaçıncı tur olsun? Sonuncu tur olsun falan diyormuş. <gasps> Evet dur ben bir şey olmuşum. Dın dın. Evet.
Evet oluyormuş. Cızır çöp. Ay. Oha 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 oha. Oha oha. Dan dan dan. Böyle her şey böyle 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 böyle. O iyileştirmek istedim. Ama içelim falan diyormuş. İyileştirmiyoruz aslında, biz onu fırlatıyoruz yani. Değil mi? Değil mi arkadaşlar, biz onu fırlatıyoruz. Bakalım nerede? Galiba adam altımızda mı? Hayır. Bu arada hızlı çapraz biliyorum ama yani düşüyorum. Hatta oraya. Adam bayağı gelişmiş ki. Bakın arkadaşlar, la beni işlemiyor. Niye? Çünkü bende öyle bir güç var. La beni işlemez. Neyse. Diğer şeyimize geçelim. Şeyimize. Yumurtalar. Hani nerede yumurta? Ha. Mor yumurta. Ek var mı? Ha, ek var mı? 42 blok. Ne yapayım? Ya he, gelme arkadaşlar, ben şey yapacaktım. Ben niye öyle kaldım ben bilmiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Eski taktiklerle Craft'e dönüş. Ben Craft'ımı Bedwars'ım. Ben hiçbir şey değil. Ama yani gördüm arkadaşlar, gördüm. Niye ben böyle yapıyorum? Tekşi pek güzel oynatıyor, güzel güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Dan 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 dan. Among Us. Bu son part. Son part, son part, son part. Oha, geçen OP itemler falan çıktı diyormuşum. Hiç çıkmıyor zaten, görüyorsunuz yani, değil mi? Sakın makro kullanmıyor. Makro kötüdür. Aynen. Makro kötü ve iyi bir YouTuber. Bir YouTuber'ın bu arada bir tane arkadaşım var. Bir tane kanal açtı. Videoları çekmiyor. İşte Mobile Legends diye bir oyun varmış. Onu çekiyor. Yani abone olursanız sevinirim. Kanal linki açıklama koymayacağım. Ama adam VIP yani. Her VIP iyi oynamıyor ya. Değil mi? Arkadaşlar. Dünya... Aa, dünya oyunu lan. Neyse, bu arada ben bu video biraz uzun yayınlayabilirim arkadaşlar.
Nedenini sorarsınız. Editlemesi olacak. Başka ne olacak? Olacak. Ben niye böyle konuşuyor ya? Neyse. Yani editlemesi olacak. Şey olacak. Başka ne olacak? Editlemesi olacak. İşte başka. Bu arada adam geldi. Ben dedim adam geldi. Adam geldi. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın ve makro kullanmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.